Merhabalar herkese. Biz bugün kahve makinesi bakmaya gidiyoruz. Basic bir filtre kahve makinesi bakacağız. Fiyatları araştıracağız. Şimdi evimizden çıktık ve yürüyoruz. Bugün hava birazcık yağmurlu ve soğuk. O yüzden uzun kolluları giydik. <laughs> İzmir'den sonra birazcık garip geliyor böyle giyinmek. Hava da bu şekilde. Şimdi biz Woolworth diye bir ucuzluk mağazasındayız. Burada genel olaraktan fiyatlar çok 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 uygun. Yani Almanya'nın bir milyoncusu gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Burada bir kahve makinesi bulduk. Ee, sekiz on tane fincan alabiliyor. Fiyatı da on beş euro. Gayet uygun, zaten böyle bir şey arıyorduk. Ama şimdi birkaç mağaza daha gezeceğiz. Ondan sonra karar vereceğiz. Şimdi Rossmann'dayız ama burada kalmamış. O yüzden <laughs> burada gösterebileceğim hiçbir şey yok. Şimdi aradığımızı tam olarak bulamadığımız için daha büyük bir alışveriş merkezine geldik. Bu bulunduğumuz bölgedeki büyük alışveriş merkezlerinden bir tanesi. Saturn mağazasına gireceğiz. Oradan bakacağız. Genelde elektronik eşyaların olduğu bir mağaza. Hadi bakalım. Şimdi biz Saturn'e geldik. Buradaki kahve makinelerinin fiyatlarına bakıyoruz. Aslında fiyat olaraktan çok pahalı değiller. Genellikle
Bak bizim o şeydekinde en azından filtre vardı. Bak bak bak.
evet, onda yok.
Bunda yok.
yirmi yedi, otuz, kırk bir bu şekilde fiyatlar artarak gidiyor. Hepsi aynı çeşit kahve makineleri. Yani bir artısı yok normal filtre kahve makinesi. İşte marka farkları var vesaire vesaire. Yani bilemedik. Biraz düşüneceğiz şimdi, bakalım. Şimdi biz bir tane beğendik aslında. Genel olaraktan hoşumuza gitti. Kapağı da yandan açılıyor. Şu şekilde. Fakat bu haznesini çıkaramadık. Bunu yani yıkayamayacaksak çok saçma. Silecek miyim o zaman? Bana biraz garip geldi. Fiyat olarak da uygun gibiydi ama maalesef. Uzun uğraşlar sonucunda nasıl çıkarttığımızı bulduk. Şimdi gösteriyorum size.
Bunu alıyorum ilk önce. Daha sonra bunu çıkartıyorum şöyle. Ardından evet.
İşte böyle artık yıkayabilirsiniz. Şimdi tekrar geri takalım.
İşte taktık. Bu, bu çileye değer mi? Her zaman onu çıkar tak vesaire. Bilemiyorum. Birazcık daha düşüneceğim bu işi. Şimdi bakarken modellere, bu modelin tıpatıp aynısının e, timerlısını bulduk.
Yani dört nokta sekiz vermişler.
Yani şu şekilde. Ve fiyat etiketi de yoktu. Görevliyle görüştüğümüzde yirmi dokuz doksan dokuz euro dedi. E bu otuz doksan dokuz, bu yirmi dokuz doksan dokuz ve litresi falan her şey aynı. bir yirmi beş, o da bir yirmi beşte. Yani bu işe bir anlam veremedik ama büyük ihtimalle hoşumuza gitti. Bunu alacağız gibi gözüküyor. Bakalım. Arkadaşlar biz şimdi kahve makinemizi aldık.
Bir dakika ama.
E, D M'e geldik. D M'deyiz. Bir, bir tane kampanya yapmışlardı. Bir euroluk ürün alınca kupon, <laughs> bir dakika aşkım.
Güneş kremi gibi kokuyor.
E, kupon hediye ediyorlardı ve kuponların içerisinde bir ürün alabilme hakkın var. Bize çıkan kuponda da e, bir tane şampuan seçmeye çalışıyoruz. Biz de bunu seçtik. Nasıl? Okey miyiz?
Güzel. Yo, güzel bence.
Tamam, hemfikir miyiz?
Evet.
Hemfikiriz. Yani öyle gözüküyor. Ben beğendim. Doğukan da beğendi galiba. Şimdi hediye ürünümüzü aldık. E, kahve makinesi almışken kahve filtresi ve kahve de almamız gerekiyor. <laughs> O yüzden onları arıyoruz. Aynı zamanda bu iki ürünü alınca bir euroyu geçtiği için bize tekrar bir hediye verecekler. Ve bu böyle döngü halinde gidiyor bir süredir. Geliyoruz, bir ihtiyacımızı alıyoruz. bir euroyu geçtiği için başka bir hediye veriyorlar. Mantıklı. Şimdi filtremizi aldık. Ee, farklı farklı Größe'ler vardı. İşte Größe zwei, Größe vier diye. Bizim de aldığımız ürününküsü vier'miş. O yüzden bunu aldık. Şimdi kahve arıyoruz. Bakalım burada kahve var mı? Genelde oluyor. Bakalım. Şimdi biz D M'de kahve, istediğimiz gibi bir kahve bulamadık. Ee, o yüzden de Edeka'ya geldik. Burası Edeka mıydı?
Hı hı.
Edeka'ya geldik aynen. Burada kahve bakacağız. Bir sürü kahve var.
O kadar çok var ki. <laughs> Ne alacağız biz?
Böyle bir şey alabiliriz.
Çok fazla seçenek olunca ne alacağımıza karar veremiyoruz maalesef. Birazcık bakalım, ondan sonra tekrardan bir araya geliriz. Biz kahvemizi de aldık. Kahve gurmesi olmadığımız için <laughs> gözümüze en şirin görünen hangisiyse onu almaya karar verdik. Ve bunu aldık. Çok tatlı rengi var. <laughs> Benim kahve seçerkenki bakış açım. İşte böyle. Şimdi eve gidip bir kahve içmenin zamanı geldi. Değil mi? Şimdi tabii ki marketten çıkamıyoruz. <laughs> Bir de şarap reyonuna uğradık. Şarap olarak da ne alabiliriz diye bakıyoruz. Doma indirdi. Ona da ablası söylemişti. Ee, uygulamaya okutuyorsun, scan ediyorsun ve sana şarabın puanını söylüyor.
üç nokta dört diyor bak.
üç nokta dört. üçün üzerindekinin iyi olduğunu düşünerekten toplam total altı mı?
Bu da fena değil. Diğerini alalım bence. beş.
Total altı mı?
beş.
beş. beş ve üçün üzeri iyidir yani. O yüzden biz de üç nokta altı puanla buna karar verdik.
Şunu Portekiz.
Hadi bakalım. Başka? Herhalde artık gitmemizin vakti geldi.
Gel.
Gidiyoruz. Değil mi?
Aha, hadi gidelim.
Hadi gidelim.